Evde kal. Evlerinize girin. Niçin? Bakınız şu hastalık belki bize zarar verir. Belki benim elimle şu arkadaşıma zarar verir diye bugün profesörler ne diyor? Yahudi profesör, Hristiyan profesör, Müslüman profesör, tüm bilim adamları ne diyor? Evlerinize girin, zarar size dokunmasın. Koronavirüs size çarpmasın. Allah sırlı bir dünyada sırların ötesinde bir şey yapıyor. Her şey Allah'ın emriyle. Kimin aklındaydı şu işler? Kim hesap edebilirdi? Herkes yaz tatilinin planındaydı. Biz Dursun Ali abiyle yazın Tokat'a gidip Ballıca mağarasında kalmanın planını yapıyorduk Haziran ayında. Hadi yap bakalım. Müslümanlar, Allah'tan büyük hiçbir şey yoktur. Bütün planları bozar. Ağzınızın tadını bir saniyede alır götürür. Allah her şeyden büyüktür.